Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm sevgili dostlarım, aziz kardeşlerim. Yazıp konuşması gereken bazı insanların meydandan neden kaçtıklarını artık anladım. Bunlar şu üç şeyden korkuyorlar. Bir, itibar suikastından. İki, mahkeme ve hapis tehdidinden. Üç, ölüm tehdidinden korkuyorlar. Onların tek meselesi etliye sütlüye karışmadan sakin bir hayat sürmek. Halbuki Allah'tan başkasından neden korkarsak Allah onu başımıza bela etmeden canımızı almayacağını çok iyi biliyoruz ve biliyorlar. Bunların tam zıttı olarak her şeye rağmen yazan, konuşan, olayların üzerine yürüyen ve sırf Allahu Teala'nın mükafatından mahrum kalmamak için bütün engelleri yerle bir eden insanlarımız da var. Birinci grup tüh be sizin insanlığınıza dedirtirken, ikinci grup da sizi yaratan Allah'a kurban dedirtiyor insana. Bu iki grup arasındaki fark, korkaklar tarih yazamazlar. Tarih yazmak ancak cesur insanların işidir sözünü akla getiriyor. İşte bizim insanımız bu ikilemi yaşarken Allah düşmanları göz göre göre altımızı oyuyorlar. Burada Kur'an ve sünnet inkarcılarından söz ettiğimi anlamış olmalısınız. Onların yaptıkları ihanetleri bütün dünyaya teşhir etmek için tartışmaya davet konusunu sizlerle konuşacağım. Her gün aynı hikaye ile uyanmaktansa bir çırpıda bütün meseleleri çözmek gerek. Ben teklifimi yapıp şartlarımı sayayım, gerisi onları ilgilendirir. Ya gelirler ya da kıyamete kadar susarlar. Ben her gün inkarcılarla kavga etmekten artık usandım. Devamlı olarak onları görmek, düşünmek, izlemekten usandım. Küfür, ihanet ve iftiralarına karşı diş bilemekten de usandım. Aramızda şu kan davası haline gelmiş olan konuyu bir çırpıda çözelim istiyorum. Ya yenilir, havlu atarlar ya da yener, ellerini havaya kaldırır ve ihanetlerine devam ederler. Bunun anlamı artık susmaları gerekiyor. Susmaları için de inkar, iftira ve ihanete başladıkları güne geri dönmelerini sağlayacak bir teklifim var. Onlara tartışma teklif ediyorum. Onların da buna can attıklarından eminim. Fakat benimle değil, ağzı var, dili yok diye tarif edilen sakin insanlarla tartışmaya can atarlar. Bir de tartışmaları ağızlarından kustukları zırvalarının anında insanlara ulaşacağı, masum insanların imanlarını çalabilecekleri mecralarda yapmak isterler. Her şey o kadar ucuz değil. Bir kere bu tartışmayı T V, radyo ve sosyal medya merkezlerinde yapmayacağız. Şimdiye kadar yaptıkları gibi küfürlerini kustuktan sonra rakiplerinin ağzım, gözüm deyinceye kadar sürenin bitip sunucunun süremiz bitti, dükkanı kapatıyoruz anonsuna maruz kalarak inkarcıların beş sıfır galip ayrıldıkları bir tartışma da olmayacak. Bambaşka bir yol izleyeceğiz. Zaten ben her meselenin bilen insanlar arasında tartışılıp kesin bir sonuca varıldıktan sonra sonucun insanlara duyurulmasını kesin kes isteyenlerden biriyim. Aksi bir hareketi ihanet sayıyorum. Hiçbir zamanda buna fırsat veremem. Bu tartışma din olunca hiç mi hiç insanların önünde tartışılmasını istemem. Bunu duyan inkarcıların ne yani mesele din olunca fikrimizi söyleyemeyecek miyiz diye efelendiklerini duyar gibiyim. Ben de Allah'ın dinine yapacağınız ihanet, küfür, inkar ve hakaretlerinize beni konu mankeni mi yapmaya çalışıyorsunuz diyorum şimdiden. Büyükçe bir salon kiralayacağız. Tartışmacıların bulunduğu bölümün bütün kapıları kilitlenecek. Konularımızı tartışıp bitirinceye kadar kimse salondan dışarı adımını atamayacak. Bu tartışma günler, aylar, hatta yıllar sürse bile bütün konular bitti deyinceye kadar tartışma devam edecek. Üç kuruşa beş köfte yok artık. Madem ki birilerinin adına meydana çıkıp Kur'an ve sünnet ile oynamaya, dinimi yeryüzünden kaldırmaya, ümmetin evlatlarını dinsiz yapmaya kalktıysanız bu kadar zahmete de katlanacaksınız. Tespitime göre Türkiye'deki Kur'an ve sünnet inkarcılarının elebaşları yetmiş beş kadar. Bunların elli kadarını ifşa ettim ben.
Daha fazlası da var diyorsanız bütün adamlarınızı toplayıp geleceksiniz. Fire istemiyorum. Mazeret hiç mi hiç istemiyorum. Falan gelsin filan gelmesin gibi bir şartım da yok. Tam olarak tartışma meydanına geleceksiniz. Herkes gelecek ve eteğindeki taşları bir bir yere dökecek. Allahu Teala ve onun Resulü Muhammed Mustafa hakem olacak. Müslümanlar da şahit olacaklar. Alim kişilerden de katipler seçeceğiz. Bu katipler üzerinde oyun oynadığınız konuları kaydedecekler. Her şeyi orada konuşacağız ve sonucunu bağlayacağız. Bir daha üç kuruşluk dünyalık için kimse benim dinime düşmanlık yapamayacak. Ölümlü dünya için alçaklık yapamayacak. Şeytanın değirmenine su taşıyamayacak. Bu düello iki bölümden meydana gelecek. Birinci bölümde kim olduklarınızı ortaya koyacağız. İslam düşmanı devletler, istihbarat örgütleri ve misyonerlerle olan bağlantılarınızı, hangi devletler ve örgütlerden para aldığınızı, kimlerden emir aldığınızı, kimlerin sizleri yazmaya teşvik ettiğini, kitaplarınızı kimlerin bastığını, kimlerin sizi bulup yetiştirdiğini, kimlerin fikirlerinizi İslam eğitim müfredatına soktuğunu, müfredat kitapları yazmanızı kimlerin istediğini, kamusal alanda kimlerin size platform sağladığını, kimlerin vasıtasıyla makam ve mevkiyi elde ettiğinizi, konuşmalarınızı dahi kimlerin yazıp elinize tutuşturduğunu ve daha yüzlerce soru soracağım ben size. Sizler de paşa paşa cevap vereceksiniz. Böylece din alimi olmadığınızı, ancak birer tetikçi, maşa, piyon olduğunuzu bütün alem kendi ağzınızdan duyacak. Yüreğini yaktığınız, imanlarını çaldığınız ve dinsiz yaptığınız insanlar da sizleri tanıyacaklar. Çapınızı öğrenecekler. Yahut da siz kendinizi temize çıkaracaksınız. Bu kimlik ve kavganızın temellerini tespit ettikten sonra ikinci bölüme geçeceğiz. Kur'an ve sünnete, yani İslam dininden inkar ettiğiniz ve hoşunuza gitmeyen konulara geleceğiz. Her inkar, ihanet ve iftira ettiğiniz konuları tek tek ele alacağız. Ayet ayet, hadis hadis, hüküm hüküm bütün konuları inceleyeceğiz.
Adına çalıştığınız devlet, istihbarat örgütü, misyoner gruplardan aleyhinize olan delilleri de sıralayacağım. Tarihin çöplüğüne atılmış batıl fikirleri ısıtıp ısıtıp nasıl önümüze koyduğunuzu da sıralayacağım. Batıl din, Yahudilik ve Hristiyanlığın müdavimi olan Allah düşmanlarından devşirdiğiniz fikirleri de tek tek önünüze koyacağım. Sizler de bunları bana anlatacaksınız. Sizin gayenizin ilim olmadığını, sadece Allah, Peygamber, Kur'an, Sünnet, İslam ve Müslüman düşmanlığı olduğunu biliyorum. Bir tek sözünüzün bile doğru olmadığını da biliyorum. Bir iftira, inkar ve yalanı söyleyebilmek için dokuz doğru sözü kurban ettiğinizi eksiksiz biliyorum. Yani sizi efendileriniz kadar tanıdığımdan emin olabilirsiniz. Benimle tartışmaya gelmek zorundasınız. Ya gelecek ve son kozumuzu oynayacağız ya da tıpış tıpış bütün yaptıklarınızı yine o mecralarda anlatacaksınız. Manipüle etmeye çalıştığınız, kafalarını karıştırdığınız, imanlarını çaldığınız ve dinsiz yaptığınız insanlar gerçekleri sizin ağzınızdan duyacaklar. Kur'an ve hadise yaptığınız ihanetleri bütün dünya öğrenecek. Ya gelin düello yaparak hakikatleri insanlar öğrensin ya da ihanetlerinizi doğrudan anlatın, dünya her şeyi bilsin. İnsansanız insanlığınızın gereğini yapın ve yanlıştan dönün. Hiçbiriniz dünyaya kazık çakacak değilsiniz. Hatalarınızı tamir edip tertemiz olmanız da elinizde, küfür ile göçüp gitmeniz de sizin elinizde. Teklif benden, yol sizin, seçim de sizin. Sevgili dostlarım, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmanızı, videolarımı izlemenizi, paylaşmanızı, yorum yazmanızı rica ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Kalın sağlıcakla.